Ceofix.com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Az. Bu videomuzda Android telefonda pil tasarruf modu kapanmasın konusuna değineceğim. Telefonu pil tasarruf moduna alıyorum ama tasarruf modundan otomatik olarak çıkıyor sorunun çözümü bu videoda arkadaşlar. Çok sık telefon değiştiren biri değilim. Hatta telefon bozulmadan telefon almam. Geçtiğimiz aylarda yaklaşık 4 ay önce telefon almak zorunda kaldım. Gün boyu bilgisayar başında olsam dahi telefonu çok kullanan biriyim. Ve pil performansı daha uzun gitsin diye kontrol merkezinden pil tasarruf modunu açıyorum. Lakin kendiliğinden bu moddan çıkıyor. Özellikle şunu fark ettim. Şarj edince pil tasarruf modunu yeniden aktif etmek gerekiyor. Dediğim gibi 4 ay oldu. İnanın tasarruf modunda da çok da fazla kullanamadım. Sebebi ise artık tekrar açmayı unutuyor olmam. Geçtiğimiz günlerde pil ayarlarını kontrol ederken pil tasarruf modunun neden kapandığını buldum. Ve aynı sorunu siz de yaşıyorsanız çözüm işte bu videomuzda arkadaşlar. Ayarları açalım. Pil ve performansı seçelim. Pil tasarrufu ekranında arkadaşlar sağ üst köşede dişli bir çark var. Bakın burada buna dokunuyorum. Ve menüden tekrar pil tasarrufunu seçmemiz gerekiyor. Bakın burada pil tasarrufunu seçtim. Bakın arkadaşlar. Diğer ayarlar altında şarj edildiğinde kapat ayarı var. Pil %60 veya tam şarj edildiğinde kapat. Bu buton varsayılan olarak açıktı. Varsayılan olarak açık geldiğinde telefon %60 şarjda iken pil tasarruf modunu kendiliğinden açıyor. Yani ben pil tasarruf modunu aldım. Şu an pil tasarruf modunda. Pil simgesinin rengi turuncu gözüküyor. Bakın kapattığımda artık turuncu değil ve şu an şarjım çok az olduğu için kırmızı gösteriyor. Arkadaşlar ben bunu pil tasarruf moduna aldığımda pil %60 şarj dolduğunda otomatik olarak bu ayar devre dışı kalıyor. Yani zaten şarj etmeye taktığımızda pil performans modunda olsa bile pil performans modundayken telefon şarj yapmıyor. Pil performans modunun dışına çıkartıyor. Ve %60 şarja ulaştığında da otomatik olarak artık şarjdan çektiğinizde de performans modundaki ayarınız kalmamış oluyor. Eğer bu ayarı kapalı tutarsak Şarj edildiğinde kapat ayarı bakın şu an gri oldu. Bu ayarı kapalı tutarsak şarja taktım. Şarja taktığımda telefon performans modundan çıkacak. Yani bir şarj olmaya başlayacak. Çünkü otomatik olarak çıkartıyor. Performans modunda dediğim gibi şarj etmiyor. Ama %60 pil seviyelerine geldiğinde veya %70 pil seviyelerine geldiğinde veya %100 dolduğunda telefonu şarjdan çıkarttığımda yeniden performans modu otomatik olarak kendiliğinden açılacak. İşte buradaki ayar bu işimize yarıyor ve sürekli telefonunu performans modunda kullanmak isteyenler için bu ayar oldukça kullanışlı olacaktır arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.